Tüm Türk Discord kullanıcıları için heyecan verici bir haber. Popüler iletişim platformu Discord, uzun bir süre engellendikten sonra yeniden açıldı. Bu, artık bir V P N kullanmadan oturum açıp bağlanabileceğiniz anlamına geliyor. Bu, oyuncular, topluluk yöneticileri ve arkadaşlarıyla kesintisiz sohbet etmek isteyen herkes için harika bir haber. Engelleme sırasında birçok kullanıcı alternatif platformlar aradı ve Discord'un sunduğu canlı topluluk etkileşimlerini özledi. Ancak bugün erişimin geri gelmesiyle yeni bir başlangıç yaşandı ve herkes en sevdiği sesli ve yazılı sohbetlere geri dönebildi. Peki, Discord neden engellendi ve neden şimdi açık? Resmi açıklamalara göre, yasal süreçlerin tamamlanmasının ardından engel kaldırıldı. Bu, kullanıcıların artık herhangi bir sorun yaşamadan Discord'a bağlanabileceği anlamına geliyor. Hala erişim sorunlarıyla karşılaşıyorsanız endişelenmeyin. İnternet servis sağlayıcıları bu sorunları hızla çözmek için çalışıyor. Birkaç saat içinde herhangi bir sorun yaşamadan oturum açabilmeniz gerekir. Bu heyecan verici güncellemelerden haberdar olmak için Efsane Story kanalımızı takipte kalın. En son haberleri ve gelişmeleri asla kaçırmamak için hemen abone olun.